Toplumda fitne ve fesat çıkarmaya yönelik provokasyonların önüne geçmek, basın mensuplarımızın ilkeli, doğru ve tarafsız habercilik yapabilmeye imkan ve olanak tanıyabilecek hak ve hukuklar korunabilecek koşulları sağlamak cemiyet olarak en önemli görevimizden bir tanesidir. Gazetecilik ve yazarlık mesleğinin gerektiği etik ve ahlak kuralları doğrultusunda görevlerini zor şartlarda yerine getiren basın mensuplarımızın ilkeli ve sorumlu habercilikten taviz vermeyerek yollarına devam etmelerini sağlamak en büyük gayemiz olacaktır. Cemiyetimizin genel amacı kısaca şunlardır. 1. Gazeteci ve yazarlarımızın hak ve özgürlüklerini temsil etmek. 2. Meslek mensupları ve üyeleri arasında yakınlaşma ve dayanışmayı sağlamak. 3. Mesleği ilgilendiren sorunları incelemek, çözüm yollarını bulmak için ilgili kuruluşlarla işbirliği yapmak. 4. Gazetecilik mesleğiyle ilgili uluslararası faaliyette bulunmak. 5. Üyelerine yardımlar sağlamak, yönetim kurulunun yapacağı yönetmeliğe göre üyelerine bu yardımdan yararlandırmak. 6. Üyeler arasında sosyal ve kültürel ilişkilerin geliştirmesi sağlamak. 7. Hak ve sorumluluk bildirgesinde belirlenen ilkelerle mesleğin onur ve saygınlığıyla bağdaşmayan, meslek gelenek ve kurallarına uymayan, aykırı hareket eden ve yaptıkları yayınlarla toplumda infial yaratanlara karşı uyarılarda bulunmak. 8. Dernek amaçları doğrultusunda hukuki işlemler yapmak, davalarda taraf olmak. Kısaca sıralayabiliriz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Şanlıurfa'da görev yapan bütün meslektaşlarımıza açık çağrımızdır. Göbeklitepe Gazeteciler ve Yazarlar Cemiyeti olarak cemiyetinde yer almak isteyen veya yönetici olmak isteyen bütün basın mensubu arkadaşlarımıza kapımız sonuna kadar açıktır. Hak ve özgürlüklerimizin teminatı için sizleri bu cemiyetin çatısı altında toplanmaya davet ediyorum. Katılım sağlayan ve gelemeyip yüreğiyle bize destek olan bütün meslektaşlarıma sonsuz sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.